150 on the one way. Baby, tryna go to work like Monday. Want your body like a Sunday. Baby, I'm
Hey hey hey! What's happening YouTube? Ege Fitness. Arkadaşlar, yeni bir videoyla kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konumuzda ise triceps kası olacak. Triceps kasını nasıl büyütebiliriz? Nasıl daha büyük bir triceps kasına sahip olabiliriz? Bildiğiniz kadarıyla triceps kası biceps kasına oranla daha büyüktür. Kolun 2'de 3'üdür triceps. Triceps kolun 2'de 3'üdür. Biceps ise sadece 1/3'ünü oluşturur. Şimdi arkadaşlar, triceps kası, triceps brachii kası 3 tane head'den oluşur. Bir tanesi long head'tir. Yani bu içten gider. Long head'tir. Bu büyük olandır. En büyüğü long head. Long head'tir arkadaşlar. Buradaki long head'tir. Tamam mı? Bir lateral head vardır. Buradaki şeyi oluşturur. Buradaki at nalı gibi bir imajı oluşturur. Şu lateral head'den gelir arkadaşlar. Bir de medial head vardır. Bu long head'le lateral head'in arasından geçen böyle bir medial head vardır. E peki bunlar nereden başlar? Bu triceps kasları nereden başlar? Bu long head nereden başlar? Bu long head dediğimiz şey scapula'dan arkadaşlar. Scapula'ya bağlanır. Yani kürek kemiğimize bağlanır. Öteki triceps kasları lateral ve medial head'ler ise humerus. Yani bu kolumuzun kemiğinin adı neyse humerus İngilizcesi. Buradan başlar. Humerus'tan başlar. Lateral ve medial humerus'a bağlıdır. Long head ise, long head yani şu kas grubu ise scapula'ya yani kürek kemiğimize bağlıdır. Ve bunların şeyi nerededir? Insertion pointleri nerededir? Buradadır. Yani kolun oynadığı yer burasıdır. Yani buradaki ulnaya bağlanır. Buradaki dirseğimize bağlanır bu. Yani bu şekilde bu kasları aktive ederiz. Anladınız mı? Ben bu bilgileri nereden alıyorum? Ben bu bilgileri nereden alıyorum arkadaşlar? Derslerimden alıyorum. Bakın burada her şey yazar zaten. Burada her şey yazar. İşte triceps burada oluşur. Triceps buradan oluşur. Bakın burada kürek kemiğine bağlanıyor. Long head. Burada medial head işte ulnaya bağlanıyor. Ve lateral head de ulnaya bağlanır. Burada her şey gözüküyor. Burada da mesela triceps brachii kası der. Nereden başlıyor? Insertion, oynadığı yer neresi? Sizlere yani derslerimden gelen bilgileri aktarıyorum. Anatomi falan nasıl bunu biliyorum ve de bu şekilde zaten çok çabuk şekilde gelişebiliyorum. Çünkü küçük ipuçlarını biliyorum. Şimdi Triceps'i bildiğinize göre arkadaşlar, herkes şey der ya hani o işte dirseğini bitişik tutmalısın vücuduna. E neden tutuyorsun? Biliyor musun neden tuttuğunu? İşte şimdi bunu neden tuttuğunuzu size söyleyeceğim. Bu tricepsinizi açarsanız olmaz. Çünkü neden? Dirseğimizdeki joint, dirseğimizdeki eklem sadece yukarı ve aşağı gider. Sadece yukarı ve aşağı gider. Böyle bir movement yok, böyle bir şey yok. Oynaması yok şeyin. Böyle bir oynama gerçekleştiğinde omuz jointi devreye girer. Biz sadece bunu yapmalıyız. Neden? Çünkü dirseğimize bağlı değil mi? Bütün triceps kasları dirseğimize bağlı. Bu yüzden sadece yukarı aşağı hareketini yapmalıyız. Böyle olmaması lazım. Eğer böyle yaparsanız, böyle veya böyle falan yaparsanız evet aktif oluyor triceps kaslarınız ama benim yaptığım kadar aktif olmuyor. Benim kazanacağım kas hacmi kadar siz kazanamayacaksınız. Bu yüzden egzersizlerimizi yaparken dikkat etmenizi istediğim şey arkadaşlar, tricepslerinizi burada açmak yerine, çünkü tricepsleri böyle açarsanız long head aktif olmayacaktır. Burada tutacağız. Bu şekilde tricepsimiz daha iyi aktif olacak. Bakın, böyle mi daha çok aktif oluyor? Yoksa böyle mi daha çok aktif oluyor? Görüyor musunuz? Böyle mi daha çok aktif oluyor? Yoksa burada tutarak mı? Tabii ki de burada tutarak. Dirseğimizi vücudumuza çok yakın tutarak aktif olacak. Peki en iyi long head egzersizi hangisidir arkadaşlar? Benim önerdiğim ve araştırmaların da gösterdiği şekilde daha çok kas fiberinin aktif olduğu şeyler overhead. Overhead triceps egzersizleridir. Yani alacaksınız dumbbell'i. Böyle. Alalım bir dumbbell. Ev için full body şeyim de gelecek. Bir dumbbell aldık arkadaşlar. Tamam, böyle tutmayacağız. Böyle tutacağız. Çünkü neden? Dirseğimizin eklemi sadece aşağı ve yukarı oynar. Bakın burada zaten stretch olduğunu çok iyi hissedebiliyorum. Kaldırıyoruz. Böyle bir şey yok. Elbow'lar böyle olmayacak kalkarken. Böyle olacak. Düz gidiyor. Ve de ikinci dikkat etmeniz gereken şey, yukarı çıktığımızda arkadaşlar burada bitirmiyoruz. Sonuna kadar bitiriyoruz. Çünkü fark edeceğiniz şey triceps egzersizlerinde bunu burada kesersek triceps o kadar aktif olmuyor. En sondaki böyle tam düzleştirdik mi kolumuzu triceps daha çok aktif olur. Bakın buraya kadar aktif olmuyor. Burada asıl aktif oluyor kas. Hatta burada bir saniye tutabilirsiniz. Ondan sonra aşağı gelin. Bir saniye tutun. Ondan sonra aşağı gelin. Bir saniye tutun. Şimdi long head için egzersiz verdim. Overhead dumbbell yapabilirsiniz. Overhead triceps extension yapabilirsiniz bu şekilde. Bir, bakın dirseğim sadece aşağı ve yukarı Hareketini yapıyor. Yanlara falan açılma yok. Yanlara falan açarsanız long head daha çok aktif olmayacaktır. Bu da sizin küçük ama uzun dönemde triceps kasınızın daha büyümemesine engel olabilir. Kablo veya herhangi bir overhead bir triceps egzersizi yapacağız. 4 set yapacağız. 3 set yapmayın. Çünkü neden? Long head kasımız lateral ve medial head'e nazaran daha büyüktür. Büyük kası daha çok çalıştıracağız. Tamam mı? Lateral hangi egzersizde olabilir? Lateral dediğim gibi böyle yaptığınızda bakın bu kadar fazla belli olmuyor. Ama bunu yanlara doğru açtığımızda şimdi, yanlara doğru açtığımızda, yani bunu böyle tutuyoruz, kabloyu böyle tutuyoruz, aşağı çekiyoruz ve de bu hareketi uyguladığımızda arkadaşlar lateral, dışarıya doğru giden bu at nalını benzeyen simgeyi veren şey, bu kabloyu alıp en aşağıda böyle yaptığımızda olur. Bunu böyle yapmaya dikkat etmeniz lazım lateral'ı çıkartmak için. Bunu çıkartmak için kabloyu alıp aşağıda twist edeceğiz. Türkçesini bilmiyorum. Peki medial hangi kasla gelişir? Medial zaten bu yaptığınız egzersizlerin hepsinde içine girer ama medial'ı çalıştıracak şeyler düz bir şekilde ittiğimiz. Mesela bench press arkadaşlar. Bench press'te böyle yapmayacağız. Sonra dips arkadaşlar. Dips de medial'ı çalıştıracak iyi egzersizlerden bir tanesidir. Buradaki kas grubu çalıştıracak iyi egzersizlerden bir tanesidir. Dediğim gibi medial ve lateral'ı ele alırken 3'er set tutabilirsiniz ve long head'i ele alırken 4 set yapabiliriz. Çünkü neden? Daha büyük bir kas grubu. Triceps'in en büyük kas grubu long head'tir dediğim gibi. Arkadaşlar, bir videomun sonuna geldik. Bu gibi videolar görmek istiyorsanız anatomik şekilde konuştuğum ve de kasların nasıl çalıştığını ve küçük ipuçlarını vererek sizin hayatınızı daha kolaylaştırıp daha kısa zamanda gitmek istediğiniz yere götürmemi istiyorsanız sizi lütfen yorum yapın. Başka hangi kas grupları için böyle videolar görmek istiyorsunuz? Bunun arkasındaki bilimi açıklayayım size ve bu şekilde bir dahaki idmanınızda bunları düşünerek programlarınızı uygulayın. Other than that, let's make some goddamn gains up in this motherfucker. Ege Fitness is out. Peace out.